Herkese merhaba. Her hikaye bir kadınla başlar ve her kadın kendi hikayesinin kahramanıdır. Ben bugün sizi çok özel bir modacıya götürüyorum. Anne mesleğini çekirdekten öğrenip üstüne eğitimlerini tamamlayıp kendini her konuda geliştirmiş yenilikçi bir kadın. Geleneksel Boşnak kıyafetleri anneanneden, babaanneden toruna, anneden kızına teslim edilen çok özel emanettir. Tüm takılar ve objeler geçmişten bugüne ve geleceğimize köprü oluşturmakta. Tüm enerjisini, değerlerini, örf ve adetlerimizi barındırmaktadır. Boşnak kadınları geleneklerini, zevklerini, ruh hallerini, adetlerini barındıran bu yansımaları ve birikimleriyle tüm dünya kadınlarına örnek olacak nitelikte güzellik, duruluk ve saflık sunar. Bu kıyafetleri tamamlayan olmazsa olmazı oyalardır. İpek gömleklerde, çeşitli başlıklarda, krep ve ipek eşarplarda, mendillerde, rengarenk zarif, el değmemiş gibi örülmüş, karşımıza dizilen ve giysileri canlı kılan, konuşturan, hikaye anlatan oyalar. İğne oyaları, süsleme işlevi görmenin ötesinde kadınlar arasında simgesel anlam ve mesajlarla doludur ki onu bir iletişim aracı kılar. Aile ve akraba arasında, komşu ilişkilerinde, şölenlerde kullanılan oyalar, sevgi, sitem, niyet ve umut gibi duygular üzerinden ilişkilerin yönlerini iyi veya kötü taraflarını sergilerken bir geleneğin de temsilciliğini üstlenir. Oyalar konuşur. Bize bilmediğimiz yaşamların hikayelerini anlatır. Çiçeklenmiş baharı, beyaza bürünmüş kışı, hüznü, sevinci, erkeğin kadınla, insanın doğayla, diğer canlılarla ilişkinin hayati özelliklerini bir başkasına iletir. Başka kültürlere, başka tarihlere taşır. Donatella Versace ne demiştir? Moda hayal kurmak ve insanlara hayal kurdurmaktan ibarettir. Ve biz bugün hayallerimizi gerçekleştiren sevgili Müesser Kurt'a gidiyoruz. Merhabalar.
Hoş geldin Sibel.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Gel yavrum.
Geliyorum.
Bu ne güzellik, bu ne güzellik.
Sizin güzelliğiniz.
Enerji çok güzel.
Hoş geldiniz Müesser Hanım.
Siz de Sibel Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Atölyeme, mekanıma.
O kadar güzel bir yeriniz var ki hepimiz sizi çok merak ediyoruz. Şimdi sizi tanıştırmak istediğim hanım Boşnak kültürünü yansıtan çok önemli bir modacı. Kendisi dimya tasarlıyor ve Boşnaklar için dimya çok değerlidir. Tarihimizi yansıtıyor. Bizim özel günlerimizde kullandığımız bir kostümdür. Ve şimdi sizi yakından tanıyabilir miyiz?
Ben Müesser Kurt. bin dokuz yüz altmış altı Yugoslavya Ribariçe doğumluyum. elli beş yıldır Türkiye'de yaşıyorum ve Pendik'te yaşıyorum.
Hı hı.
otuz yıldır da kadın kına gecesi kıyafetleri üzerine çalışmalar yapıyorum. Özellikle Balkan Boşnak kadın kıyafetleri, dimiye takımları dikiyorum. Bunun yanında tabii ki diğer tüm kıyafetleri de çalışıyorum.
Kaç yaşında geldiniz Türkiye'ye?
Ben kırk günlükken geldim. sekiz çocuklu bir ailenin ortanca kızıyım.
Hı hı.
beş kız üç erkek kardeşiz. Annem Pendik'in en eski terzilerinden Muradiye Ramazanoğlu'dur. E, tabii ki eğitim olarak da modelistlik stilistik eğitimi aldım.
Hı hı.
Bunu evlendikten sonra kızım sekiz aylık bebekken karar verdim. Bu konuda hem meraklı hem istekliydim. Aynı zamanda da mesleki olarak hem çocuğumu yetiştirebilecek hem kendimi geliştirebileceğim bir meslekti benim için.
Hı hı.
Şu anda yaşadığım ev üç artı bir.
Hı hı.
Çocuklarımı da dünyaya getirdiğimde aynı evde yaşıyorum. Ee, bir odayı tamamen atölye gibi ayırıp kızım tabii evde başladım.
Evde başladınız. Hı hı.
Hem aile bütçesine katkı olsun hem çocuklarıma kendim bakabileyim diye. E, tabii ki modelistlik stilistik eğitimini kızım sekiz aylık bebekken başladım.
Hı hı.
İki yıl eğitim aldım. Bunun yanında kumaş boyama, batik ve e, dokuma kumaşların üzerinde işlenebilecek olan kaniviçe olur, dolu işlediğimiz puni, vez ya da tel kırma gibi, yani kumaş ve dokumayla ilgili olan tüm kurslara gittim. Bugüne kadar çalışmış olduğum kıyafetlerin üzerindeki birçok işlemeyi ya da boyamayla ilgili olan her şeyi bizzat kendim yaptım. Uzun yıllar Boşnak kadın kıyafeti, kına gecesi kıyafeti dediğimiz dibiye kat takımlarıyla uğraştım. Bu takımları bizde halen günümüzde kullanılıyor ve olmazsa olmazlarımızdandır. Bir tane iki tane de değil, bazen on tane bile bir gecede giydiğimiz oluyor.
Evet, değiştirir kültürümüzde bir de gecede dimya kıyafet değiştirme durumu var değil mi?
Ama evet, değiştiriyoruz.
<laughs>
İlk önce annenin hediye edildiği bir kıyafet giyilir. Bu da genelde biraz daha eskiyi andıran, yani kat dediğimiz böyle küçük yeleklerimizle dimya takımı giyilir. Daha sonra en eskisinden başlanıp en modern gelmiş haline kadar sırayla hepsi giyilir.
Hı hı.
Bunlar benim gelinken giydiğim kıyafet. Annem tarafından yapılmıştı. Annemin hediyesidir. Kızım da evlendiğinde ona giydirdim. Oyaları tabii ki biraz yıpranmış. Orijinal bu gömlek değil, eski pokuplanadır. Bu daha sağlam olduğu için buna koydum. Kızım geçenlerde evlendiğinde o da giydi.
Toplamda kaç tane kıyafet değiştiriyor gelinler?
Yani normalinde üç ila on yedi.
on yedi.
on yediye kadar çıkabiliyor.
<laughs> Bayağı zahmetli bir gece.
Çünkü bizzat on yedi tane, bizzat on yedi tane diktiğim bir gelinim olduğu için on yedi diyorum.
<laughs>
Belki kriter, yani benim gözümde rekoru on yedi.
Rekoru o gelin. <laughs>
<laughs>
Lastiğin ipini çektiğin zaman bakar mısınız kumaşa? <laughs> Kaç metre bu?
Evet. Normalinde çiften olursa sekiz metre, tek olursa on iki metre.
on altı metrelik.
Şu anda şimdi top kumaşla geziyorsun yani.
<laughs> on altı metrelik bir top kumaşla size bir dimya örneği. Özellikle bunu gelinler kınalarında giyiyorlar. Ya da yeni gelinler kullanıyor.
Biz bu şalvarı giydiğimizde büzgüyü tamamen geri atarız. Bunun da amacı iri kalçalı görürüz.
Ya bu <laughs> Boşnaklar da ne kadar seviliyor. İri yarı, toplu hatunlar
Yani evet, çünkü dolu bir e, oda dolusu kadın anlamında Türkçe'de, ama bizde puna kuća žene. Yani bu kadın doğurgandır. Bu kadın her işi yapabilir.
üstesinden gelebilir, sağlıklıdır.
Evet. Sağlıklıdır. Yani tabii ki
Doğurgandır.
<laughs>
kriterler günümüzde belki uymuyor ama öyle. Biz bunu yine aynı sistem kaldırırız.
Evet. Size bir puna kuća žene örneği gösteriyorum.
Evet, puna kuća žene. Bu bir led kumaşıdır. seksen yıllık bir takım biliyorsun. Bizdeki kumaşlar yıpranmaz. Yıpranmaması için çok güzel korunur. İçindeki yıldız çiçeği iğne oyasıdır ve oranın orijinal bir takımı.
Ve tabii ki olmazsa olmaz altın kemeri.
Evet.
<laughs>
Tak takayım mısın?
Peki.
Tak bakayım sen güzelim. Takım güzel, sen çok Bazıları bana şöyle diyor, nasıl kına gecesinden ne anlıyor gelin? Onları giymek, onlarla beraber bir oyunda oynamak. Bizde oyun, kolo dediğimiz oyunlarımız var. Bir gurur. Yani bu bir işkence ya da bir zorunluluk değil.
Zaten gelin zorla bir şey yapmaz. O kendi isteğinle, merakınla yapıyor.
Bizzat kendi istiyor. Evet.
Zaten buraya gelip siparişini veriyor değil mi? Şu renk olsun, bu renk olsun, bu takım olsun, şu iğne oyası olsun.
Evet.
Çünkü o kadar farklı iğne oyaları var ki.
Mesela şu iğne oyalarımız, antika grubu dediğimiz tabii.
Ha, bunun hikayesi var mıdır? <laughs>
Bu orman içinde çalılıklar arasında, yani e, normal tarlada, bayırda göreceğiniz küçük çalılıklar arasından çıkan aslında bir tür Yasemin çiçeği ama Yasemin'den çok kır çiçeği gibi.
Hmm.
Bu oyalarımız en eski oya grubu, antika oya grubu dediğimiz oyalardır. Günümüzde bunların üretimi artık yapılamıyor çünkü çok ince bir işçilik.
Evet, çok ince, çok zarif.
Ben de bunları alıyorum eski gömleklerden çıkarıp Pokuplenon kumaş dediğimiz bu bizim özel kumaşımız. Türkiye'de üretimi şu anda halen yok. Balkanlarda daha çok.
Aslında sadece kına değil, normal e, kıyafetlerin içinde de bu e, kombinlenebilir değil mi?
Tabii ben birkaç mankenime giydirip kot pantolon ve yelek üzerinde çekimlerim de var öyle.
Güzel, çok farklı bir ürün çünkü. Evet,
Bizim gömleklerimiz böyledir.
çok güzel.
En büyük özelliği yakalı olacak. İşte iğne oyaları ve kollarında iğne oyaları var.
O zaman kumaş zarar gördüğünde iğne oyasını tekrar kullanabiliyoruz. Bu iyi bir bilgi oldu çünkü benim böyle bir gömleğim var.
Kesinlikle. Mesela şu gördüğünüz oyalar altmış yıllık. Ama şu anda eline aldığında bugün yapılmış kadar e, özenle saklanılıyor.
Evet, e, oyaları hiçbir şey olmuyor.
Ve kusursuz kalır. Neden? Çünkü biz bu tip gömleklerimizi çok sık yıkamayız. Bu gömlekleri kına gecesinde giydik diyelim. İndirildiği zaman havalanır. Bizde fondöten bu bölgelerde çok kullanılmaz. Zarar görmesin diye. Zarar göreceğini düşünüyorsak naylonla kaplarız ve öyle giyilir. İnce jelatinle kaplanır. O yüzden de altmış yıl değil, elimde mesela şu anda sergide göstereceğim. yüz yirmi yıllık oyalar var.
yüz yirmi.
Hiç yıkanmamış. yüz yirmi yıl boyunca hiç yıkanmamış.
Dile kolay. Ciddi bir tarih.
Bunlar bizim başlıklarımızdır. Zamanında kuaför olmadığı için topuz yapıldıktan sonra topuz bölgesine şöyle tutturulup başörtülerimizi biz böyle koyarız.
Hmm. Güzel.
Έχω ήδη πολλές σουλτάνες ξακούστες την ομορφιά. Μα εσύ σκλαβώνεις κόσμο, κάτσει βέλα μου γλυκιά. Όταν βάνεις το τσεπέρι το γαρίφαλο στ' αυτί, τρέμει ο ουρανός να πέσει με τα αστέρια του μαζί.
Şimdi bu taçlar senin özel yapımın, değil mi?
Evet.
Bu moru bu kıyafete uydurmuşsun, harika olmuş, çok güzel görünüyor.
Ben bunları farkındalık için yapıyorum. Aynı zamanda da yardım, e, diyelim ki bir şey için, bir LÖSEV için yaptığımız taşları orada bunlar sonra satılıyor. Çeşit çeşit yapıyorum.
Çok çok güzeller.
Çok kaliteli taşlar.
Yani şimdi bu Boşnak kültüründe yok ama kıyafeti o kadar güzel tamamlamış, o kadar tatlı olmuş ki çok sevdim. Sandık Kokusu diye bir sergi açtınız. Şu anda aktif durumda.
Aktif durumda Mehmet Akif Ersoy'da Pendik'te, Pendik Belediyesi ile ortak bir proje bu. Ben uzun yıllardır defileler yapıyorum. sekiz tane defile yaptım. Yozgat'ta yaptım, İzmir Büyükşehir Belediyesi ile beraber Balkan Festivali'ni açmak için yaptım. Kültür Üniversitesi'nde yaptım, Pera Palas Otel'de yaptım. Bu defilelerin hepsinin amacı bu sergiye doğru gitmek ve bir göç müzesi kurulması için uğraşıyorum ben. Her defilede kullandığım kıyafetler, dönem kıyafetleri, şu anda antika diyebileceğimiz kıyafetler, yıpranmamaları için de çok titizlikle giydirilip, defilede sunulup sonra tekrar atölyeye getirildi. Sandık kokusunun bir göç müzesinden önceki devre gibi düşünmeniz lazım. Ben öyle düşünüyorum. Elimizdeki iki yüze yakın parçayı bir sergi hazırladık ve sergide gelip insanların görmesini istiyorum. Bu sergi vesilesiyle Göç Müzesi'ne hem duyurup hem de ellerinde bulunan Balkan kültürüyle ilgili e, ellerinde bulunan gerek böyle başlıklar, oyalar, dimiye dediğimiz takımlar ya da biz bunlara zaprega deriz. Bu özel şeyleri artık insanlar bunları nereye vereceğiz diye düşünmek yerine
Hemen şeyden de bahsedelim. Bunları korurken öncelikle naftalin kullanıyordunuz. Şimdi artık tütün kullanıyorsunuz.
e, tütün kullanıyoruz. Çünkü tütün kullanılması gerektiğini bizzat e, bu zapregayı yollayan kişinin e, bir baktım içinde hep tütün var. Telefon açtım, dedim bu tütünleri biri odada gizli içip buraya mı koydu? Tabii espri. Hayır dedi, tütün olan yerde güve gelmezmiş.
Çok ilginç. <laughs> İlk defa duyuyorum.
Ben de ilk defa öğreniyorum e, ve bu sergi vesilesiyle ya da kıyafetlerle ilgili Oturup sohbet ettiğim zaman aslında ne kadar güzel bilgiler elde ediyoruz.
<laughs>
Bunların hepsini not alıyorum tabii bir kitapta.
Penuar, Zenana bu sabah e, güne başlarken kadınların ev içinde kahvaltısını hazırlarken, kendilerinin saçlarını maşalarken giydikleri
Penoar ya da zenana.
Ev kıyafeti.
ev kıyafeti.
Ve herkeste vardır. Kumaşımız e, yazın daha ince pamuklu bir kumaştır. Bu kışlık bir kum, e, zenane.
Bu biraz daha kalın, evet.
Evet. Kumaşın cinsi zenana. Modelimizin adı penuar. Bunlar çıt çıtlı. Biz bunları özellikle gömleği dikiyoruz artık günümüzde.
Öne alalım.
Bunlar tığ işi.
İstersek ilave ediyoruz, istersek kullanmıyoruz.
Tabii.
Öyle ne kadar tatlılar.
Çünkü yapabiliyoruz, rengini değiştiriyoruz, sonra başımıza böyle taç yapabiliyoruz, tokalar yapıyoruz. Her şeyde bunları kullanabiliyoruz. Çıt çıtlarımızı koyduğumuzda da tabii şu anda belki düzgün yerleştirmiyoruz. Ama görüntüsü her renk, diyelim ki mor yaptık, mora mor e, koyabiliyorsunuz. Arkası fraklı dediğimiz aslında bele oturan ve e, yırtmaçlı bir yelek. Bu ev kıyafetlerinden biridir. E, normalinde sabah kalkıldığında bu kıyafet giyilmese de bir yere çıktığın zaman bu yeleği giyeriz biz. Düzgün bir şey.
Üzerimdeki mintan kaç yıllık bir mintan?
Yaklaşık yüz.
yüz yıllık bir mintan giyiyorum üzerimde şu an. Tam yüz yıllık. Kim bilir nelere şahit oldu, ne anılara şahit oldu, değil mi? Ne kadar duygusal. <laughs> O kadar güzel bir noktadasınız ki şu an gururla dinliyorum ama hiçbir kadın bu noktaya kolay gelmiyor. Büyük bir mücadele var bunun altında.
E, tabii.
Bu mücadeleyi biraz dinleyebilir miyiz?
Tabii.
Ben yirmi bir yaşında evlendim. yirmi iki yaşında bir kız çocuğu dünyaya getirdim. Kızım sekiz aylık bebekken lise mezunu olduğum için kendimi biraz daha geliştirebilmek için modelistlik, stilistlik eğitimi aldım. Biz Boşnaklarda aileler altlı üstlü katlarda yaşarlar. Kayınvalidemin ilk geliniyim. Bizde gelinlerde iş çoktur, hizmet çoktur. E zaman içinde hem çocuklara bakılacak hem evin hizmeti var. Artı bir kariyer sahibi olmak için mesleğimi de geliştirmek istiyordum. Zor birkaç yıl geçirdim. üç saatten fazla otuz yaşıma kadar düşünün, yirmi iki yaşımla otuz yaş arasında gündüz diğer işlere yetişebilmek için gece kalıp çıkarmak, dikiş dikmek, provaya hazırlayacağım kıyafetleri gece uykumdan feragat ederek yaptım. Belki üç saatten fazla hiç uyumadım o yıllarda ama her istediğimi sabah müşterim geldiğinde evde dikiyordum o dönemde. Tabii ki çok zorluğu var çünkü her gelen kişi bizzat evinize, mahreminize geliyor aslında. Orada hem atölye olarak kullanıyorsunuz, e çocukları da korumanız lazım. Gerek iğneden, gerek tozdan, her şeyden. Ama on yıl kadar öyle evde geçirdikten sonra iki bin yedi yılında ilk atölyemi açtım. İlk atölyemi açtığımda çok zor bir yıl geçirdim. Çocukları evde yalnız bırakmak zordu, dersleri var.
Bu sefer başka zorluklar başladı.
E tabii yani çocuklar büyüdükçe onlara karşı olan sorumluluğunuz da artıyor. Soru sorabilirler. Hep yalnız mısınız? <laughs> Eşiniz nerede?
Evet, eşiniz nerede bu noktada?
Eşim nerede? Eşim, ben Pendik'te yaşıyorum. Eşim Avrupa yakasında çalışıyordu. Ve sabah işe gidip akşam geç geldiği için ev işi, çocukların her şeyle ilgilenmek, aynı zamanda da mesleğimle ilgili tüm yapmak istediklerimi yalnız başına kalıyorsunuz.
Ama her şeye yetişebilmek ciddi bir güç gerektiriyor.
İşte uykumdan, e tabii, e tabii.
Ve istek ve arzu da gerektiriyor aslında. Tutkuyla bağlanmışsınız işinize. Çünkü bu noktada bu yorgunluğun içerisinde insan vaz da geçebilirdi. Vazgeçebilirdiniz.
Vazgeçebilirdim ama ben başarıdan beslenen bir yapım varmış demek ki. Ben mesleğimde de çok meraklıyımdır. Dünyada hatırı sayılır marka olmuş tüm modacıların hayatını okuyup onların da ne zorluklarla o skalaya geldiklerini gördükten sonra hiçbir zaman yılmadım. Hele ki kadınsanız, kadınlık çok farklı bir şey. Evinize bir misafir geldiğinde sizin ne kadar usta bir terzi, ne kadar usta biri olduğunuzun hiçbir önemi yok. Ona sunacağınız ve çocuklarınızı iyi eğitmişseniz Size öyle bakılıyor. Çünkü annelik tarafı var. Kadının o kadar çok görevi var ki annelik tarafı var, eş tarafı var, evlat olma tarafı var, dost olma tarafı var ama mesleğinde de en iyi olma tarafı var.
Ve hiçbirini birbirine karıştırmama tarafı var.
Evet.
<laughs> Peki e, kadınlarımıza mesajın nedir?
Kadınlarımıza mesajım şu. Dünyada kadın yoksa hiçbir şey yok. Bu kelimeyi çok duyuyorsunuz ama gerçekten eşiniz, çocuğunuz, mesleğiniz tamamen sizin elinizde. Kadının isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yok. Sadece odaklanın. Tabii ki çok olumsuzluklar yaşıyorum. Ben de yaşıyorum. Günümüzde bile yaşıyorum. Balkan kadın kıyafetlerinde hep gömlek giyilmiş uzun yıllar. Zaman geçtikçe biraz modernize ettim ben onları. Herkes tepki gösterdi. Sakin olun. Biraz günümüze uygulamak zorundayız diyorum kıyafetleri. O dönemde o kadar tepki aldım ki artık yani herkes mesela bu olmaz şu olmaz dedi. Şu anda günümüzde gömlekler değil sadece büstiyerli takımlar giyiliyor.
Evet.
Ne yapmak istiyorsanız mesleki ya da kendiniz için lütfen yapılan olumlu ve olumsuz eleştirileri karşıdan dinleyip size uygun olanlarını alın. Uygun olmayanlarını almayın ve yolunuza devam edin.
Sadece dimya ve geleneksel kıyafetler yapmıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet.
Özel geceler için abiyeler, iş kadınları için özel kıyafetler. Biraz bunlardan da bahseder misiniz?
Tabii. Etrafımda çok fazla iş kadını var. Mağaza mağaza gezmek yerine beni arıyorlar. Sempozyuma katılacağım. Orada bir konuşmam var. Çıktığımda beni rahatsız etmeyecek rahat bir kıyafete ihtiyacım var diyorlar. Ben onlarından bir resim istiyorum. O resimde işte vücut yapılarına bakıyorum. En rahat nasıl giyinebilir diye kumaşını, dikişini, kalıbını bizzat kendim çıkarıyorum.
İlginç bir çalışma stilin var.
Evet.
<laughs> Fotoğrafa bakarak <laughs> ölçüleri almadan kıyafeti birebir kişinin üstüne dikiyorsunuz.
Yani heh, evet. Öyle çalışıyorum. Dikiyorum. Onun yanı sıra özel gelinlikler dikiyorum. Özel gelinlik derken bana hayalinizi anlatmanız lazım. Organizasyon yapıyorum aynı zamanda düğün ve kına geceleri için.
Ama gelinlikte ölçü alıyorsunuzdur değil mi?
Gelinlikte de anlıyorum.
<laughs>
Ben hiç metre kullanmıyorum. Benden bir şey istediğinde Sibel böyle demen lazım. Müyesser abla ben buraya gidiyorum. Orada kendimi mutlu ve huzurlu hissetmeliyim. Ya da orada ben kendimi sevgili gibi hissetmeliyim. Sevgili gibi ne demek? Karşı taraf erkek olmak zorunda değil. Beni herkes böyle huzurlu ve sevgi dolu alır. Kıyafet inanın ki sizin bütün duygularınızı yansıtabilir. Atölyemden ya da Instagram sayfamdan ya da e, satış sayfası olarak bunlar satılacak. E, hepsinin de özel isimleri var.
Diyelim ki Sibel'in kalıbını kullanmışsam Sibel'in koleksiyonu olacak.
Ay ne güzel.
Ya ben her kıyafetimin adı vardır. E, gelip benimle çalıştığınız zaman e, kıyafetinize o gün bana ne enerji vermişse ben o ismi takıyorum.
Müesser Hanım, sizi tanıdığıma o kadar memnunum ki şu anda kıyafetlerinizi giymek için heyecanlanıyorum. Siz de kendinize özel bir tasarım kıyafet istiyor ve hem şık hem rahat olsun istiyorsanız mutlaka Müesser Hanım'ı ziyaret edin. Kendisinin yeri Pendik'te. Kendisininle çalışın, size özel kıyafetleri tasarlasın ve her birimiz kendimize özel kıyafetlerle gezelim. O kadar sıkıldık ki herkesle aynı giyinmekten artık farklı farklı kendi duygularımızı, tasarımımızı, kendi fikirlerimizi yansıtabileceğimiz hayatımızla birlikte kıyafetlerimizde olsun. Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Hepinizi bekliyorum. Sağ olun, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Pendik ve civarında yaşayan Boşnaklar bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında Balkanlardan göç ederek bu bölgelere yerleşmişlerdir. Boşnaklar çalışkan ve dürüst olmaları nedeniyle yerleşik toplum tarafından benimsenmiş ve kendi kültürel birikim hafızaları ile var olmuşlardır. Her göç beraberinde kültürü ve sanatı da taşır. Kıyafetlerimiz ise tarih öncesinden günümüze dek insanların sosyoekonomik durumlarını, coğrafi koşullarla işbirliğini, inancını, zevkini, karakterini ve statü ve ruh halini yansıtmaktadır. Giyim toplumsal statünün ve cinsiyetin en belirgin göstergelerinden biridir. Sevgili Müesser Kurt, kültürümüzü yansıtacak müze projesi için toparladığı geçmişten bugüne gelen kostümlerinin bir kısmıyla şu an Pendik Belediyesi'nin katkılarıyla Mehmet Akif Ersoy Sanat Merkezi'nde Sandık Kokusu Boşnak Halk Kıyafetleri başlıklı sergisiyle kültürümüzü, zengin tarihimizi yaşatmanın ve gelecek nesillere aktarmanın çalışmalarını yapmaktadır.